Sokakların sesi, yılların yükü omuzlarda, sahte yüzler, gerçek dostlar. Dinle, Çetin anlatacak sana.
Sokaklar anlattı bana hikayelerini, beton ormanında büyüdü hayallerim gençliğin. Başım dik, gözüm açık, yılmadım engellere. Çetin derim kendime, gerçekleri söylerim sözlerle. Gerçek dostlar yanımda, laf değil aksiyon belli. Sahte yüzler kaybolur, ışık söner, gün biter belli. Hayat bir satranç tahtası, hamleler zor, dikkatli. Kazanmak için sabır, kaybetmekse en kötü ceza. Gerçek dostlar, hayatın aynası. Sahte gülüşler kayar, geçer zamanla. Sahte dostlara elveda, gerçeklere merhaba. Çetin burada, doğruları anlatır. Kelimeler silahım, mermi gibi isabet. Sahte dostlara tokat, gerçeklere selamet. Hayat çetin, yolda diken, yolumu çizdim. Gözlerimde ateş var, ruhumda izim. Yalancı dostlar boşa övünür, ben gerçeklerle büyürüm. Hayatın labirentinde pusulası sağlamdır yüreğim. Dostluk para değil, sevgi değil, candır, emek ister. Sahte maskeler düştü, gerçeği görünce herkes eser. Gerçek dostlar, hayatın aynası. Sahte gülüşler kayar, geçer zamanla. Sahte dostlara elveda, gerçeklere merhaba. Çetin burada, doğruları anlatır.
Kelimeler silahım, mermi gibi isabet. Sahte dostlara tokat, gerçeklere selamet. Hayat çetin, yolda diken, yolumu çizdim. Gözlerimde ateş var, ruhumda izim. Gerçek dostlar, hayatın aynası. Sahte gülüşler kayar, geçer zamanla. Sahte dostlara elveda, gerçeklere merhaba. Çetin burada, doğruları anlatır.